Merhaba arkadaşlar. Öncelikle herkese hayırlı Ramazanlar diliyoruz. Şimdi Ramazan'ın olmazsa olmazı Ramazan pidesi. Biz de elimizden geldiğince bir Ramazan pidesi yapmaya çalışacağız. Malzemelerimiz 4,5 su bardağı unumuz var. 4 bardağını biz koyduk makinede. 375 milim suyumuz, yaş maya, tuz, şekerimiz var. Şimdi bunları makinede yoğuracağız. Ondan sonra tekrar videoya devam edeceğiz. Şimdi unumuzu makinemize koyduk. Şekerimizi ekliyoruz önce. Ondan sonra suyumuzu ekleyeceğiz. Şöyle birazını bırakalım. Şimdi makineyi bir çalıştıralım. Şimdi güzel yumuşak bir hamur elde edeceğiz. İşte arkadaşlar gördüğünüz gibi hamur bu şekilde. Şimdi tuzu atıyoruz. Biraz daha karışacak, sonra mayaya geçeceğiz. Sonra tekrar elimizle de biraz yoğuracağız. Şimdi mayaya atıyoruz. Evet, böyle vura vura biraz daha yoğurduk. Ondan sonra şöyle toparlayacağız ve tekrar aynı makinenin içine koyup orada dinlendireceğiz. Şöyle yapışmaması için ben ellerimi biraz yağladım. Bu şekilde Böyle devam edeceğiz ve kapatıp dinlendirmeye bırakacağız yarım saat. Arkadaşlar evet, hamurumuz mayalandı. Çok güzel bir hamur oldu. Şöyle gördüğünüz gibi yaklaşık gene 45 dakikayı buldu bizim beklememiz. Bu arada 3 Öğün Bir Yemek kanalına abone olup yorumlarınızı bekliyoruz. Şimdi hamuru çıkartacağım. Ondan sonra ikiye bölüp birini güzel bir tavamız var. Bir tanesini de tepside yapacağız. Ondan sonra videoya tekrar devam edeceğiz. Hamurlarımızı iki eşit parçaya böldük. Şimdi şöyle tepsimize alıyoruz. Bu şekilde diğerini de diğer tepsimize koyacağız. Şimdi bunları açacağız. Sonra bunları bir daha dinlendireceğiz burada. Şöyle elimizde şöyle pide formunu vereceğiz. Bu şekilde. Şimdi arkadaşlar bunları yuvarladık. Tepsiye ve şu özel tavamıza koyduk. Şimdi bunları gene bir 10-15 dakika dinlendireceğiz. Ondan sonra yumurtayla üstünü ve tırnağını vurup fırınımıza atacağız. Şekiller bu şekilde şöyle bu şekilde fırına atacağız. Ondan sonra tekrar buradayız. Arkadaşlar bir 15 dakika daha dinlendirdik. Şimdi yumurtamızı süreceğiz üzerine. Bunlar için özel bulamaçlar yapıyorlar ama biz onları koymayacağız. Sadece yumurtayla üzerine şöyle yumurtalayacağız. Bu şekilde. Ondan sonra tırnağını vereceğiz. Şöyle şuraya da geçelim. Ondan sonra bu şekilde şöyle bu şekilde. Ondan sonra şöyle alanımız biraz dar olduğu için bu şekilde şöyle, ondan sonra birazcık susam.
Şöyle. Çörek otu. Şimdi bunları fırına atıyoruz. 250 derece 10 dakika minimum bekleteceğiz. Duruma göre, fırının özelliğine göre 15 dakika da olabilir. Kendi fırınınızın özelliğini biliyorsanız ondan sonra iftara hazır olmuş olacak. Çok güzel bir pideler. Afiyetle yiyeceğiz. Şimdi bunları fırına gönderiyoruz. Arkadaşlar pideler tamam çıktı. Biraz fazla sıcak ve oruçlu olduğum için denemeyi yapamıyoruz. İftar saatini bekleyeceğiz. Bu şekilde videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp abone olmadıysanız abone olup bizi destekleyebilirsiniz. Şimdiden hepinizin eline sağlık. Herkese çok teşekkürler. Dediğim gibi videoyu beğenip yorum atmayı unutmayın. 3 Öğün Bir Yemek kanalını takipte kalın. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere. Herkese hayırlı iftarlar.